Evet, herkese selam arkadaşlar. Merdo Vlog YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Musatti Kaizen'le birlikteyiz. Güzel bir inceleme videosu çekeceğiz bu motorla ilgili, kısa bir yolculuk yapacağız. Bu yolculuğumda bana siz de eşlik etmiş olacaksınız. Ben kaskımı takayım, yola çıkalım. Videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yola çıkmadan önce şöyle motorun etrafında kısaca bir tur atalım. Ön tarafta üç mercekli L E D aydınlatmaya sahip bir farımız var ve L E D sinyallerimiz yer alıyor hemen yanında. Gelelim motorun kalbine. Motorun kalbinde ne var? V-Twin çift silindir, yirmi beş beygir ve yirmi sekiz Newton metre tork üreten bir blok var. Yolda motorla ilgili, gidişiyle ilgili zaten size bilgi de vereceğim. Egzoz sesi bu arada gerçekten çok tatlı. Bu yan çantalar motorun üstünde standart olarak geliyor. Zaten motorun tarzıyla bayağı bir uyum sağlamış. Arka tarafa gelecek olursak sinyallerimizle arka stop ve fren lambamız aynı yere konumlandırılmış. Ekstradan arkada bir stop vesaire yok. Şöyle bir bakalım etrafında başka gözümüze çarpan bir şey var mı? Tabii ki bir kayış aktarma sistemi. Çok ilginç. Bir zincir yok bu motorda. Bir kayış aktarma sistemine sahip. Ben bu arada ilk defa kayışlı bir motor kullanıyorum. Kayış uğultu yapıyor mu, ses yapıyor mu vesaire, bununla ilgili ben de sizinle ilk defa deneyimleyeceğim. Evet, bu arka sırt dayamamız ayarlanabiliyor ve açısını da bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Bunu aynı zamanda da istersek çıkartabiliyoruz tabii ki. Yan çantaların bu motorla birlikte üstünde standart geliyor olması çok güzel bir özellik bu arada. Şimdi motorumuzun üstüne bir oturalım. Kontağımız burada konumlanıyor. Kontağımızı açtığımızda küçük bir gösterge panelimiz var. Evet, gösterge panelimizde zaten vites göstergesi, yakıt göstergesi, kilometre, bir devir saatimiz, hızımızı görebileceğimiz küçük bir ekranımız yer alıyor. Gayet şık, yeterli, küçük bir gösterge. Kütüğümüze gelecek olursak, selektör atabildiğimiz bir tuş, uzunlarımız, dörtlülerimiz, sinyallerimiz ve kornamız burada yer alıyor. Evet, bakalım sağ kütükte neler var? Sağ kütükte bir kill switch'imiz, altında da bir marş butonumuz yer alıyor. Evet arkadaşlar, fazla uzatmadan yola çıkalım. Yolda da geri kalan şeylerden bahsedeceğiz zaten. Size şöyle bir sesini de dinletmiş olayım.
Gerçekten çok güçlü bir sesi var. Evet, şimdi çıkalım yola. Bakalım bu motor bize nasıl hissiyatlar verecek. Bu arada depodan da bahsetmeden geçmeyelim. on sekiz litre kocaman bir depomuz var. Gayet yeterli. Yakıt tüketimi ile ilgili pek bir bilgim yok. Bununla ilgili kullanıcısına danışıp onu da buraya ekleyeceğim. Sesi gerçekten çok hoş. Sesi gerçekten bayağı hoş. Evet, ben hızlıca bir otobana çıkayım. <laughs> Otobanda tekrardan görüşürüz.
Evet, otobana çıkıp motoru bir denemeden önce şöyle bir tekrardan göz atalım. Şimdi arkadaşlar motorun alt devirleri fena değil. Evet, iki yüz elli C C bir motosiklet sonuçta. Alt devirleri fena değil, güzel. Hani şu anda mesela altıncı viteste yetmiş seksen civarında seyrediyorum. Yani gazı verdiğimde hani ben böyle bir gitmesem mi etmesem mi falan filan yapmıyor. Bu açıdan gayet güzel. He, gelelim motorun en sevmediğim şeyine. Bunu gerçekten hiç beğenmedim. Çok titreşim var. Motorda aşırı derecede bir titreşim var. İnanın ki şu an ayaklarım uyuştu diyebilirim. O derece bir titreşim. Zaten siz de aynadan vesaireden fark edebiliyorsunuzdur bu titreşimi. Aynaların konumlandırılması benim hiç hoşuma gitmedi. Hani şu anda mesela eldivenimin üstündeki, e, bu koruyucular mesela aynaya çarpabiliyor. Hani ben bu duruma alışamadım. Yani belki aynaların konumlandırılmasından dolayı böyledir. Ayar yapılınca düzelebilir. Ama küçük tatlı bir aynamız var. Ayna gösteriyor mu? Kesinlikle hayır. Hani açı olarak çok küçük. Biraz daha geniş gösteren bir ayna tercih edilebilirdi. Ama bu motorun tarzına göre gayet uygun ve şık. Şimdi otobanda ufak bir motorumuzu da test etmiş olacağız. Ufak bir deneyimleyeceğiz. Bakalım nasıl gidiyor bu motor. Bizi neler bekliyor. Bunu da görmüş olacağız. C S T lastiklere fazla güvenmiyorum ama şöyle ufaktan bir viraja yatmış olacağız.
Bugün de hava şansıma çok rüzgarlı ve bir o kadar da sıcak. Umarım sesim size kötü gelmiyordur. Mikrofonla ilgili bayağı bir deneme yaptık. Bayağı mikrofon üzerinde uğraşlar yaptık. Sonunda bir mikrofon ayarlayabildik. Şimdi altıncı viteste giderken şöyle ufaktan bir hızlanalım bakalım. Son hızımız ne olacak? Bu arada sağlam rüzgar yiyorum. Şu an tapa gazım. Ayaklarım aşırı derecede uyuştu şu anda. Çok titriyor. Yavaşlamak zorunda kaldım. Şöyle tünele gireceğiz. Hem rüzgar da olmayacak. Daha rahat gaza basabiliriz. Biraz da üstüne kapandım. Hem göstergeyi rahat bir şekilde görün diye. Evet, ileride ne yazık ki trafik tıkanıyor. Fazla basamıyorum ve zaten ayaklarım gerçekten titreşimden şu an uyuştu. Gidonda da bir tık titreşim var. Evet, ama ayaklarımdaki kadar değil. Yani bu motorla ancak şehir içinde gezebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten tarz duran bir motosiklet. Ama sizi uzun yolda vesairede bu motosiklet yorar. He, selesi çok rahat. Evet, ama o titreşimi selede bile hissedebiliyorsunuz yani. iki yüz elli C C chopper tarzı bir motora göre gidişi gayet güzel. Ve sesi şu anda tünelde yankılanıyor ya, o kadar hoşuma gidiyor ki gerçekten hoş bir egzoz sesi var. Zaten V-Twin bir motor olduğu için sesi muazzam. Şu yan şerit de kapalı, oraya da girip riske atmak istemiyorum. İleride mutlaka yol açılacaktır. Yol açıldığında tekrar bir basarız.
Ya rahat basayım diye Kuzey Marmara yoluna çıkayım dedim. Her yerde duba var. Bir türlü basamadık. Evet, şimdi deneyeceğiz. Şöyle kendimi sol şeride doğru atayım. Şu anda tapa gazım. Biraz da rüzgar var. Bunu da hesaba katın arkadaşlar lütfen. Ya sen tünele girmeden yüz otuzları görmüştün. Ne oldu sana? Hadi yapabilirsin. Maalesef çok rüzgar var. Hadi sen geç, beni sıkıştıracaksın yoksa belli. Maalesef çok rüzgar var. O yüzden şu anda pek basamıyorum. Ama şunu söylemek gerekirse eğlenceli bir motor. Hani şehir içinde böyle gezeyim. <laughs> Arkanıza arkadaşınızı alıp da şehir içinde şöyle bir turlamak isterseniz, bir sahil havası almak isterseniz bu motor ideal. Evet. Gerçekten güzel. Ama üst devirlerinde dediğim gibi videonun başından beri ısrarla söylediğim çok fazla titreşim var. Hani bu titreşim gerçekten çok fazla rahatsız ediyor. Ufaktan bir eğim var. Hadi sen bu sefer yüz otuzları geçeceksin. İnanıyorum sana. yüz otuz dört, yüz otuz altı. Evet. Tabii eğime gelince gidiyorsun hemen tabii. <laughs> yüz kırk. Evet arkadaşlar, zaten eğimli bir yoldaydık. yüz kırk top speed olarak diyebiliriz. Şimdi müsait bir yerde bir de sıfırdan kalkış yapalım. Bakalım sıfırdan yüze kaç saniyede çıkıyor? İlk kalkışta nasıl hızlanıyor? Bunları da birlikte görmüş olalım.
Ama oturuş pozisyonu çok rahat. Hani ayakları ileride, ayaklarınız böyle uzatmış şekilde gidiyorsunuz. O açıdan çok rahat gerçekten. Şöyle dörtlerimizi yakalım. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi Musatti Kai-zen sıfırdan yüze kaç saniyede çıkıyor? yüz. Hazır yavaşlamışken frenlere de bir değinelim. Arkadaşlar frenler gerçekten güzel tutuyor. Hani kötü değil. Zaten artık kötü tutan fren pek kalmadı. Hani ama motora göre baktığınızda gerçekten güzel bir fren hissiyatı var. Bu Kuzey Marmara Otoyolu da bazen çok tehlikeli oluyor. Mesela dördüncü viteste hiç vites düşürmeye gerek kalmadan bir sollama yaptım. Şu vites şekline de bir türlü alışamadım. Hiç alışık olduğum bir tarz değil. Şöyle tatlı bir viraj var, bakalım.
Ayaklığın nerede senin? Nerede? Şurada da niye açılmıyorsun sen? Ah. Evet arkadaşlar, Kaizen'le ufak bir tur attık. Umarım sizin için güzel bir video olmuştur. Umarım merak ettiğiniz soruları size cevaplayabilmişimdir. Yorumlarda lütfen sorularınızı belirtmekten çekinmeyin. Peki siz olsanız bu motoru alır mıydınız? Yorumlarda lütfen belirtin. Artık videolarda fiyat paylaşımı yapmayı düşünmüyorum. Çünkü sürekli olarak bir motosiklet piyasasında da dalgalanma var. Fiyatlar anlık olarak çok değişebiliyor. Evet, sizin de motorla ilgili yorumlarınızı videonun yorumlar kısmında bekliyorum. Bana sormak istediklerinizi de sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.